İbrahim Çallı 13 Temmuz 1882'de İzmir'e bağlı Çallı kasabasında doğmuştur. Osmanlı Ressamlar Cemiyeti üyesi olan İbrahim Çallı 1906 yılında Sanayi Nefise Mektebi'ni bitirdi. 1910-1914 yılları arasında Paris'e gitti, Fernand Cormon'la çalıştı. İbrahim Çallı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü şahsen tanıyan, aynı sofrayı paylaşan ve portrelerini defalarca yapan bir ressamdır. Ressam 1918 Viyana sergisine katıldı, Atatürk'ün portresini yaptı. 1926'da açılan 3. Ankara resim sergisini gezen Atatürk yapıtı gördüğünde Çallı'ya dönerek "Biz Kurtuluş Savaşı'na yemeğe ekmek bulamıyorduk. Senin resimdeki atlar nasıl semirmiş böyle?" dediğinde Çallı'nın da resmi tekrar elden geçirerek atları zayıf hale getirdiği söylenir. Güller, manolyalar, laleler, sümbüllerden oluşan Çallı'nın natürmortları genellikle işlemeli, yaldızlı, porselen, bülbül, kristal gibi vazolar içinde sunulur. İstanbul'un hemen her semtinde resimler yapan Çallı, kentin cami, türbe, çeşme gibi tarihi ve doğal dokusunu, gizli köşelerini, çay bahçelerini, sokaklarını, değişik ayrıntılarını resimlerine taşıdı. İstanbul'un çevresini, denizle iç içeliğini, kentteki ve köydeki yaşamı, köşk, konak ve bahçeleri hızlı fırça vuruşlarıyla izlenimci bir teknikle ele aldı. Osman Hamdi ve dönemin her yaştan seçkin kadınlarının portrelerini yaptı. Bu portrelerdeki kişilerin hali, tavrı, giyim kuşamları, içinde bulundukları mekanların döşenişi, dönemin Avrupa yaşantısına ilişkin ipuçları sunar. Namık İsmail ile birlikte çalışan Çallı, bunları 1920'lerin başında Ankara'da ve İstanbul'da açılan sergilere teşhir etme olanağında bulundu. Sanatçı 22 Mayıs 1960 yılında mide kanamasından vefat etmiştir.